Hepinize selamlar. Bu video nasıl görünmez şey yaptığımı göstereceğim. Zaten birkaç kişinin birkaç kişi bazı kişiniz biliyordur. Hatta buraya görünmez yazalım. Invisible. Görünmez chip modu da yok. Invisible. I'm invisible. Bakın. Invisible'ın bununla alakası bile yok. Bu bilmiyor invisible ne. Invisible görünmezlik arkadaşlar. Bu öyle bir şey değil. Invisible zombi var burada. Gözüküyor. Bizim bile göremeyeceğimiz chip yok. Bakın böyle bir şey var ama bunun sadece çizgileri gözüküyor. Oha, oh my P C oldu lan. Hadi nasıl görünmezlik chip'i yapılır onu göstereceğiz bu videoya yalnız. Ben bir çip koyalım. Çip. Bir de görünmezlik çipime koyalım. Nasıl bu çip? Bunu içine bakarak yapacağız. Eğer iki tane şey yapıyoruz. Output. Bu vektör olacak. Entity olacak arkadaşlar. Input biri buraya koyuyoruz. Output böyle. Şimdi buradan kont kont değil. Kont constant yok mu ya? Ha, constant. Buradan constant alıyoruz arkadaşlar. Buradan da e, renk alacağız. Color. Color değil. Yara çok kastığı için. Color. Evet arkadaşlar, şimdi bağlayacağız. Bunu buraya. Bunu buraya. Bu da buraya. Evet. Bunu save yapıyoruz. Ve bakıyoruz. Evet, böyle bir şey. Şimdi bunu silelim. Ama sonra bunu buna bağlayalım. Evet. Oldu. Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Muz kedi de deneyelim bir de. İp kesildi diye gitmedi değil ara. Bunu kaydederseniz geri geliyor başa. O yüzden olmuyor. Sen de bakalım bir de. Aa, muzlu kaldı la. Şeyde deneyelim bir de. Speaker Woman'da. Ara bu arada ıı, burada da bir şey, bir kafa takacağım yani yakında. Ya buradan takacağım ya da farklı bir şey takacağım. Mesela kılıç bile olur ara. Kılıçlar şeyi başlatacağım. Wow. Mesela silah da takabilirsiniz şöyle. Kılıç olur. Bomba bile olur ara. Yani delirmiyor. Hmm. Pasta olsun. Ama pasta sığmıyor ki. En güzellerinden birisini seçiyorum. M D. Ha, tam da M D. Aa!